Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil KARAİSMAİLOĞLU, Türkiye'nin gelişmesi ve büyümesinin önemine işaret ederek ulaşım altyapısı ile ilgili büyük çalışmaların olduğunu söyledi.
Son yirmi yıldır özellikle ulaştırma sektöründe çok önemli gelişmeler oldu. Karayolu, havayolu, deniz yolu ve limanlarımızla, demir yollarımızla birlikte ülkemizde çok muazzam gelişmeler oldu. Akla hayale eriş gelmeyen, bütün hayal edilemeyen projeleri bir bir bitirdik. Sonuçta bunlar ülkemize ihracat olarak, üretim olarak, istihdam olarak geri döndüler. Tabii karayollarında büyük gelişmeler oldu. yirmi sekiz bin beş yüz kilometrelik bölünmüş yol, yetmiş bin kilometreye uzanan yol ağında ülkemizde faaliyet veriyoruz, hizmet veriyoruz karayolunda. Yine demir yollarında on üç bin yirmi iki kilometrelik şu anda olan demiryolu hattımızı da inşallah önümüzdeki yıllarda yirmi sekiz bin kilometreye kadar çıkartacağız. Hava yollarında yine yirmi altı olan havalimanımızı elli yediye çıkardık. Onu da önümüzdeki yıllarda altmış bire tamamlayacağız.
KARAİSMAİLOĞLU Beylikdüzü'nde bulunan Ambarlı Limanı'nda çalışanlarla bir araya gelerek sahur yaptı. Ardından konuşma yaparak Türkiye'nin ihracat hedefinden bahseden KARAİSMAİLOĞLU, önümüzdeki yıllarda dünyanın gelişmiş en büyük on ekonomisi içine gireceğiz diye konuştu.
Tabii bu ulaştırma altyapıları sayesinde, bu limanlarımızdaki sizin gayretleriniz sayesinde geçen yıl rekorlar kırarak ihracatımızı iki yüz yirmi beş milyar tona çıkardık. Bu yılki hedefimiz de iki yüz elli milyar ton. Önümüzdeki yıllarda beş yüz milyar tona kadar bu ihracat hacmimizi çıkaracağız. Tabii bu yaptığımız büyük ulaştırma altyapı hamleleri hep bunun ayak izleri ve bunun için yapmaktayız. Ülkemizdeki ihracatın, üretimin, istihdamın, teknolojinin artması, bu ihracat rakamlarının yükselmesi, bunların hepsi ülkemizin dünyanın gelişmiş en büyük on ekonomisi arasına girecek büyük güçle Türkiye için bunlar adı, ayak sesleri. Artık önümüzde hiçbir engel yok. Önümüzdeki yıllarda dünyanın gelişmiş en büyük on ekonomisine gireceğiz ve dünyada lojistik hareketlere yön veren küresel bir süper güç olacağız.